Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yazgı dizisinin muhteşem fragmanından muhteşem görüntülerle yine sizlerle beraberiz arkadaşlar. Dizimizin çekimleri başladı ve ilk fragman, heyecanla beklediğimiz ilk görüntüler geldi arkadaşlar. İşte o özel görüntüleri, muhteşem fragmanın muhteşem fotoğraflarını sizlerle bölüşüyorum ve beğeneceğinizi umuyorum. Yeni görüntüler ve yepyeni paylaşımların devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.